Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu ve temut teslimu ala seyyidel meb'uthi rahmeten lil alemin. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne idâ şi'te sehla. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen bi rahmetike ya erhamer rahimin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü. Emma ba'd. Sayın Hocam, Sayın Başkan, değerli Sivaslılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün dünyanın en önem verdiği bizim peygamberimizi tanımak için toplandık. Biraz evvel arkadaş da kitabımdan bir bölüm okudu sizlere. Dünya tarihinde hakkında en fazla söz söylenen bu şahsı tanımak istiyoruz. Tabii hakkında en fazla kitap yazılan, en fazla tartışılan, getirdiği oluşum hala tartışılan, dünyanın en dinamik dini ve e, toplumunu kuran bu insanı, bizim peygamberimizi, bu yüce insanı en doğru şekilde tanımak zorundayız. Bunu tanırken yıllarca eskiden beridir, ilk baştan beridir genelde mucize temelli veya övgü temelli anlatımlarla tanımaya çalıştık. Doğrudur, insanlar sevdikleri insanı abartarak anlatırlar. Hani şeyh uçmaz, mürid uçurur şeklinde hepiniz bilirsiniz. Bu işe, bu sıkıntıya Hazreti Peygamber de uğramıştır. Hatta bana şöyle sorsanız, dünyanın en mazlum insanı kimdir diye sorsanız ben ilk olarak Hazreti Peygamber'i gösteririm. Hayatı onun kadar karıştırılmış, hayatına onun kadar e, hayatında olmayan şeyle sokulmuş başka bir insan gösteremezsiniz. Bunu yapanlar da Hristiyanlar, Yahudiler veya İslam düşmanı veya peygamber düşmanları değildir. Bunu yapanlar da bizleriz. Hazreti Peygamber hayatı olduğunun çok ötesine fırlatılmış, onun hayatı hakkında verilen uydurma rivayetlerle hayatı hiç de yaşanamayacak noktalara sürüklenmiş, artık havalarda uçan, suda yürüyen, insani bir şekilde yaşantısı görünmeyen bir peygamber haline dönüştürülmüştür. Ve bu peygamberin hayatını örnek almamız çok zordur. Kur'an bize, Rabbimiz Teala Hazretleri Hazreti Peygamber'i tanıtırken, onu, Hazreti Peygamberle ilişkimizi bize öğretirken şöyle diyor. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ.
Evet, Allah'ın Resulü'nde sizin için güzel bir örnek vardır diyor. Evet, peygamber örnek bir insan olarak karşımıza olmalıdır. Bunu Allah söylüyor. Ve o doğru söyler tabii ki. Öyleyse bizim karşımızda örnek alabileceğimiz bir peygamber modeli olması lazım. Ama bize anlatılan siyer anlatımlarında hiç de örnek olmayacak veya da hayatını yaşayamayacağımız türde bir peygamber tanıtımına rastlıyoruz. Hayatı hep böyle abartılarla, insan üstü bir yaşantıyla anlatılan, hiç zeminde yaşamayan, hep böyle anında hayatı işte Cebrail tarafından kollanan, sürekli mucizeleri gösteren bir peygamber tanıtımıyla anlatılır. Aklıma gelmişken söyleyeyim. Hani İslami camianın e, basın yayın organlarından biri vermişti. Hasais-i Kübra Suyuti'nin e, Gerçek Hayat mı hangisi birisi vermişti. Bakın bu kitaba. üç bin tane mucizeden bahsediliyor. Yani peygamber sürekli her anı mucize gösteriyor. Sürekli mucizeler fışkırtan, mucizeler gösteren, sürekli hayatı bunlarla olan bir peygamber. Tabii sizin gibi, benim gibi mucize gösteremeyen insanlar ne yapacak? Nasıl örnek alacak? Hayatı sürekli kollanan, sürekli mucizelerle tanıtılan bir peygamber hayatını biz nasıl örnek alacağız? Rabbimiz Teala Hazretleri örnek alın bu peygamberi derken biz örnek alınamayacak bir peygamber modeli ortaya koyuyoruz. Sürekli göklerde uçan, işte değişik şekilde sürekli Allah tarafından anında yardımlar yağan bir peygamber hayatını nasıl örnek alacağız? Gerçekten Hazreti Peygamber böyle mi yaşadı? Onun hayatı her tarafı mucizelerle mi doluydu acaba? Bunu iyi algılamak lazım. Örnek peygamber modelini Allah bize söylüyor. Öyleyse doğrusu örnek peygamber modeli karşımızda olması lazım. Ve Hazreti Peygamber bu örnek olmayan bir modelde anlatımlardan da temizlenmesi lazım. Yani gerçek peygamber hayatını değil de kafalarda oluşturulmak istenen, yaşanamayan, ulaşılamayan bir peygamber modeliyle karşı karşıyayız ve bu bizim için de sadece efsanevi rivayetler dinleyen veya bundan çok büyük zevk alan, belki kış gecelerinde işte soba başında güzel anlatımlarla peygamberimizin ne kadar da yüce olduğunu dinle, dinlediğimiz bir, bir peygamber tasviri karşımıza çıkmaktadır. Bundan da çok hoşlanıyoruz aslında. Veyahut da bizim peygamberimizin ne kadar yüce olduğunu, diğer peygamberlere göre daha fazla bir üstün özellikleri olduğunu söyleyerek belki de gururlanıyoruz. Peki bunlar neden böyle yapılır, böyle anlatılıyor? Peygamber bunları yaşamış mı, yapmış mı? Yani eğer yaşadıysa bunlar Kur'an'ın örnek alın dediği noktaya uymamaktadır o zaman.
Bunların çoğu karşılıklı bir yarış içindedir aslında. Yani mesela Müslümanlar Arap Yarımadası'ndan kuzeye doğru çıkınca Hristiyan kültürüyle ve Zerdüşt kültürüyle karşılaştılar. Ve onlar anlattıkları peygamber modeli işte sürekli mucizeler dolu peygamberleri anlatınca e sizin peygamberde vardı bizimkinde yok mu? Bizimkisinkinden daha iyidir mantığı işte bir peygamber yarıştırarak o peygamberlerde gördükleri anlatılanları, efsaneleri, hikayeleri peygambere de adapte ediverdiler. Bu adaptasyon yapılırken maalesef Hazreti Peygamber'e de hakaretler ettiler. Şimdi aklıma gelmişken söyleyeyim. Bakın nasıl hakaret oluyor. Şimdi Peygamber Efendimiz nasıl anlatıyoruz? Bugün hala ilkokullarda da anlatılır. İşte Peygamberimiz Halime'nin yanındayken, süt annesi yanındayken Cebrail geldi, yatırdı, kalbini yardı, kalbinden kan pıhtısı çıkarttı işte, kalbini temizledi, zemzem suyuyla yıkadı. Bu sendeki şeytanın ivasıdır dedi gibi birçok anlatımlar. Sonra da işte dikti ve Peygamber Efendimizin kalbi yıkanmış oldu. Böyle bir anlatım tarzı var. Yani Peygamberimiz daha peygamber olmadan mucizeler yaşıyor. Böyle anlıyoruz. Bu anlatımlardan bunu anlıyoruz. Şimdi bu aslında övülecek çok güzel bir şey gibi anlatılıyor ve de çok zevk alıyoruz. Ama bunu anlatırken dinin, dine karşı, peygambere karşı neler yaptığımızın da farkında değiliz. Bunu üretenler bunu düşünmemişler aslında. Bakın şimdi bizim dinimiz çocuğa günahı izafe etmeyen bir dindir. Yani Hristiyanlıkta çocuğa günah izafe edilir. Hristiyanlıkta çocuk günahkar olarak doğar. Suçlu olarak doğar, vaftiz suyuyla yıkanır ve affedilir. Ama bizim dinimizde çocuk nötr doğar. Küllü mevludun yuledu ala fıtrah diyen bir peygamberimiz var. Çocuk fıtrat üzere doğar diyen, sıfır kilometre doğar diyen bir dinin mensubuyuz. Yani bizim dinimiz insanların buluğ çağından sonra günah işlediğini söyler. Biz böyle bir dine mensubuz ama buna rağmen övgü makamında bu dinin peygamberine beş yaşındayken, dört yaşındayken günah izafe ediyoruz. Yahu Allah aşkına herkes günah işler de bu dinin peygamberi günah işler mi dört yaşında? dört yaşında çocuğa diyoruz ki kalbinde günahı çıkarttı Cebrail veya melek, bu senin şeytandan ivandır, günahındır dedi. Bu ayrı bir sıkıntı. Ama bir de günah denen şey böyle hani et parçası gibi görünen bir şey olur mu? Ama uyduran işte bunları düşünmemiş. Övgü makamından herkese dinlemiş. Biz de anlatmaya devam etmişiz. Niye? Bizim pey- aslında bu tür anlatımlar nereden geçiyor? Çünkü Zerdüşt'ün İran'a giden Müslümanlar Zerdüşt anlatımlarla karşı, karşılaşınca Zerdüşt'ün kalbinin yarıldığını, kalbinin temizlendiğini, meleklerin tavandan girdiğini temizliğini falan anlatınca e bizimkiler de bizim peygamber sizin peygamberden döver. Nasıl? İşte o zaman böyle olmuş diyerek hemen yap, yapıştırıvermişiz. En acı tarafı da Kur'an'ı buna şahit tutmuşuz. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ayetini açın tefsirlerine. İşte Peygamberimiz küçükken kalbi yarmıştı, Allah da onu bahsediyor deyivermişiz. Kur'an'da anlatılan inşirahtır, kalbin ferahlatılması. Bu amele, bu operasyon ise cerrahi bir müdahaledir. Hiç alakası yok. Peygamberin Mekke'deki sıkıntılara karşı rahatlatılması anlatılırken Kur'an'da, şerh-u sadr anlatılırken şakk-ı sadrla eşleştirmişiz ve bunu bu şekilde anlatmaya devam etmişiz. Siyerciler Kur'an'ı delil almış, Kur'ancılar siyeri delil almış. Yani tefsirciler siyeri delil almış. Karşılıklı kullanılmış. Ne adına yapılmış bütün bunlar? Peygamber yüceltme adına. Ama aslında peygambere bu arada harcanıyor. Peygambere hakaret ediliyor. Peygambere günah izafe ediliyor. Bunlardan farkına varamıyoruz. Şimdi peygamber nasıl birisi? Bunu Kur'an bize çok güzel anlatıyor. Diyor ki, İnnemâ ene beşerun mislukum. Ben sizin gibi bir insanım. Sizin gibi. Tek farkım var. Yuha ileyye. Bana vahyolunuyor. Başka farkım yok. Peygamber bizim gibi insan. Allah bunu böyle anlatıyor. Yemek yiyen, karnı acıkan, dayak yiyen, üzülen, sevilen, hanımlarıyla tartışan, evlenen, mağlup olan, galip gelen, yaralanan, hicrette korkarak işte yol değiştirerek mağaraya sığınan, zaafları olan bir peygamber, insan gibi. İşte bu insan peygamber, bizim gibi zaaf olan insanlar bu insan peygamberi, bu beşer peygamber örnek alabiliriz. Ama sürekli melek gibi yaşayan insanüstü bir varlığı biz nasıl örnek alacağız? Kur'an sürekli beşer özelliğine vurgu yapıyor bu peygamberin. Sürekli beşer özelliğine vurgu yapıyor. Biz ise beşer özelliğinin üstüne çıkartmaya çalışıyoruz. Allah sürekli buna vurgu yapıyor. Yani melek gibi işlerini olağanüstü iş, yardımlarla yürüten bir peygamber bizim için örnek alınacak bir peygamber değildir. Bizim için çok da anlamsızdır aslında. Yani ben örnek alamayacağım peygamberi ancak tatlı tatlı anlatımlarla, efsanevi hikayelerle hayatını dinlerim. Ama hayatıma hiçbir örneklik katmaz, hiçbir katkıda sunmaz. Bunun için diyoruz ki peygamber hayatına çok efsaneler boca edilmiş. Onun hayat hikayesi neredeyse ortadan kaldırılma noktasına gelmiş. Anlatımlara bakın, Ramazan programlarında falan göreceksiniz, televizyonlara her birine bir hoca efendi oturuyor. Sürekli mucizeler gösteren bir peygamber anlatıyor.
Ya bu peygamberin aile hayatı, bu peygamberin cömertliği, bu peygamberin garibana, e, garibana yardım edişi, bu peygamberin direnişi, bu peygamberin efendim cihad edişi, on yıl boyunca Medine'de kalmadan savaşlarda koşturması, zulme karşı direnişi hiçbir örnek değil. Hep böyle parmaktan su akmış, efendim işte şöyle miraca şöyle uçmuş, hep bunlarla anlatıyor, bunlarla oyalıyoruz. Tam insanlarımızın hoşuna gidiyor tabii ki. Yani şu insanın şunu diyesi geliyor, çekin peygamberimizin üzerine ellerinizi diyesi geliyor.